Evet, bence artık başlayabiliriz yayınımıza. Öncelikle herkese hoş geldiniz diyorum. Ee, ne konuşacağız? Bebeklerde tamamlayıcı beslenme, ek gıdaya geçiş konuşacağız. Yine vaktimiz olursa kullandığımız vitaminlerden, yaptığımız aşılardan bahsedeceğiz. Ee, özellikle yaz dönemi bence ek gıdaya başlamak için çok güzel bir dön- döneme denk geldiğini düşünüyorum bebekler açısından. Çünkü çeşitler çok çok fazla. Ee, isterseniz kısaca bir gözden geçirelim bir beslenme sürecini. Biz doğum sonrasında mutlaka ilk yarım saatte anne sütüyle beslenmenin başlanmasını istiyoruz. Ondan sonrasında da ilk altı ay bizim temel besinimiz anne sütü. Fakat anne sütünün yetmediği ya da anne sütüne destek olunması gereken durumlarda bunun yerini tutabilecek şu andaki anne sütüne en benzer şey formül mama, yani devam sütleri, mamalarımız. Peki ek gıda, ek gıda tamamen farklı bir kulvarda. Ne zaman başlıyoruz? İlk altı ay sadece anne sütü ya da formül mama diyoruz. Fakat artan e, alerjik reaksiyonlardan, alerjilerde artışlardan ötürü artık genel kabul gören bir görüş var ki özellikle alerjik bebeklerde deniyordu en başında. Şimdi artık tüm bebeklerde tadımların beşinci aydan itibaren başlanması uygun görülüyor artık dünyada. Fakat tabii ki de son sözü sizi takip eden hekiminiz söyleyecek. Hatta bazen alerjik bebeklerde çocuk alerji uzmanları dört dört buçuk aydan itibaren de ek gıdaya başlanmasını, tadımlara başlanması gerektiğini söylüyorlar. Ee, buradaki olay ek gıdaya başlamakla tadıma başlamak aslında birbirinden çok farklı şeyler. Biz yine temel besin diyoruz ki anne sütü ya da yetmediği noktada formül mama. Peki tadım ne kadar olmalı? Tadım günde üç dört mama kaşığı kadar olmalı ya da bu silikon emzikler var, hepiniz bilirsiniz, içine meyve sebze koyabildiğimiz, onlarla günde bir öğünü geçmeyecek şekilde olmalı. Ek gıdaya başlayabilmek için ya da tadıma başlayabilmek için tabii bebeğin de bazı motor fonksiyonları yerine getirebiliyor olması lazım. Ne gibi? Destekte oturduğunda artık kafasının dik durabiliyor olması lazım. Bir gıdayı gördüğü zaman özellikle ağzını açmak, bunun farkında olması bizim için çok çok önemli bir durum. Ee, çiğneme refleksi tadımla birlikte ek gıda süreciyle başlayacak bir reflekstir. O yüzden biz hep ek gıda da başlarken, tadımla başlarken diyoruz ki pütürlü şekilde başlıyoruz. Artık blender neredeyse hayatımızda hiç yok. Ne yapıyoruz? Çatalla eziyoruz. Verdiğimiz en yumuşak şeyin topaklı bir pişmemiş kek hamuru kıvamında olmasını istiyoruz. Ee, bebek çünkü ilk bunu aldığında diliyle damağı arasında ezmeye çalışıp diliyle damağı arasında gezdirirken hem tat duyusu hem de çiğneme fonksiyonunu geliştirmeye başlıyor. Onun dışında sadece likit olaraktan sulu akan şeyler bebeğin o çiğneme fonksiyonu geliştirmeye ne yazık ki yardımcı değil. Aslında çiğnemek için dişe ihtiyacı yok bebeğin. Çünkü ilk çiğneme dille damak arasında olan. Ee, ek gıda başlarken ya da tadım başlarken en önemli şeylerden birisi de tek tek başlamak, ayrı ayrı başlamak ve üç gün kuralıyla başlamak. Eminim birçoğunuz zaten üç gün kuralının ne olduğunu duymuşsunuzdur ama ben tekrardan hatırlatayım. İki farklı ürünü aynı gün başlayamayız. Neden? Çünkü olur da bir alerjik reaksiyon gelişirse, bebekte bir istenmeyen bir bulgu gelişirse hangisiyle birlikte olduğunu ayırt edemeyeceğimiz için her yeni başlanan ürünün üç gün deneniyor olması lazım. Üçüncü günün sonunda herhangi bir reaksiyon yoksa eski denediğimiz güvenli olanlarla yenileri karıştırabiliriz. Nasıl bir reaksiyon olabilir? Vücutta kabarıklık, kızarıklık, döküntü gibi bulgular görebiliriz. Kakada kan görme bir alerjik bulgu olabilir. Yine popoda geçmeyen, zaman içerisinde geçmeyen pişiklerin oluşması ek gıda süreciyle birlikte başlayan bir gıda alerjisini aklımıza getirebilir. Ve gıdayı aldıktan sonra arka arkaya kusma, ishal gibi bir tabloyla karşılaşırsak, yani gıdayı aldıktan sonra bir iki saat içerisinde bu gıdalarla ilgili bir alerjik reaksiyon olabilir deyip o gıdayı kesiyoruz mutlaka. Doktorunuzla iletişim haline geçmenizi istiyoruz. Ee, ne kadar başlayalım? üç dört mama kaşığı kadar dedik. Neyle başlayalım peki? Sebze başlayacaksak havuç, kabak, patates ilk başlayabileceğimiz basit sebzelerden. Yine bu mevsimde tatlı patates verebilirsiniz. Mevsimi olduğu zaman kabakta tatlı kabak, bal kabağını değişkenlik gösterebilir. Yine onu başlayabilirsiniz. Meyveler içerisinden elma, armut, muz, avokado, kayısı, şeftali ilk başlayabileceğimiz meyveler. Ve yine ben genel olarak da bana gelmeden, yani altıncı ayda ek gıdayı tamamen başlamadan önce birkaç gün önce eğer bebek alerjik bir bebek değilse, rahatça başlayabileceksem, süt alerjisi yoksa yoğurdunla başlanmasını öneriyorum. Peki beşinci altıncı ay süresini böyle geçirdik. Mutlaka tadım başladığımız zaman özellikle yaz aylarındayız, suda başlayalım diyoruz. Günde böyle otuz kırk cc kadar beş altı ay arasında yeterli olacaktır. Su tabii ki sıcak günlerde daha fazla sunalım. Suda özelliğimiz yok. Suda e, illaki kaynamış, ılıtılmış olması gerekmiyor. Ben kendi e, oğlumda da cam şişe su alıyorum. Küçük küçük cam şişeler alıyorum. Onlar üzerinden kullanıyorum. O yüzden e, siz de bence bu şekilde kullanabilirsiniz. Arıtma suları çok tercih etmiyoruz. Çünkü hani sürekli eğer ki suyu tahlile göndermiyorsanız olası bir bakteriyel durumda ya da suya bir şey karışması durumunda bebekte bir etkilenme olabilir diye daha güvenli, özellikle ilk bir yılda kapalı güvenli suları tercih ediyoruz. Altıncı aya geldiğimizde artık ek gıdayı biraz daha ağırlık vermeye başlıyoruz. Ne kadar verelim? Biz altı dokuz ay arasında günlük maksimum iki öğün verebiliriz. dokuz on iki ay arasında üç öğüne çıkıyoruz. on ikinci aydan sonra, yani bebek bir yaşını doldurduktan sonrasında da artık tamamlayıcı gıda üç ana öğün, iki ara öğün şeklinde ek gıdayla devam ediyoruz. altı dokuz ay arası iki öğün dedik. Hemen mi çıkacağız? Hayır, tabii ki bebek kabul ettikçe. Önce bir beş altı ay arasında üç dört beş altı mama kaşığıyla geçirmiştik. Daha sonrasında ne yapıyoruz? Bu beş altı mama kaşığını bir çay bardağına kadar arttırıyoruz. Bir öğünde bir çay bardağı olacak şekilde arttırabiliriz ve dokuzuncu aya kadar da günlük toplamda iki çay bardağıyla gidebiliriz. En temel şeylerden birisi bebeklerde, evet ben diyorum ki ya da hekiminiz diyor ki maksimum bir çay bardağı verebiliriz. Fakat bebek iki kaşıkta bırakıyor, yemiyor, istemiyor. Ne yapıyoruz? Asla ısrar etmiyoruz. Yani bebeğe iki kez sundunuz, bebek ağzını kapattı, kafasını çevirdi. Lütfen zorlamayın. Çünkü zorlayaraktan başlanan hiçbir süreç bebeğin daha sonrasında severek geçirdiği bir süreç olamaz. Ee, bazen altıncı ayda artık temel olarak, fiziksel olaraktan biz hazır diyoruz ek gıdaya başlamaya ama psikolojik olarak hazırlanması her bebeğin aynı süreçte olmayabiliyor. Mesela ben kendi oğlumdan biliyorum. altı sekiz ay arasında neredeyse ek gıda yokmuş gibi davrandı. Hiç ek gıda sevmedi. Ee, hiç yemek istemedi ama sekizinci aydan sonra da aşırı bir ilgisi vardı. Şu anda gayet rahat yiyor ama bu rahat yemesinin içerisinde tabii ki de gün içerisinde de değişkenlikler gösterebiliyor. Yani bu ek gıda süreci, yemek yeme, uyku süreçleri hiçbir zaman her gün günlük güneşlik olmayacaktır. Mutlaka değişkenlikler olacaktır. Önemli olan o değişkenliklerin uzun süreli haller alıp da sürekli bir alışkanlığa dönüşmemesi. Ee, yine ek gıda sürecinde en dikkat edilmesi gereken şey ne zaman verileceği özellikle. Hani bebeğe hangi saatlerde verelim diyor anneler. Akşam saatinde vermeyelim istiyoruz. Çünkü alerjik bir reaksiyon olursa akşam saatinde fark edilemeyebilir. Gün içerisinde de ne çok aşırı tok olduğu, ne çok aşırı aç olduğu ve uykusunun olmadığı bir süreci tercih edin. Çünkü bebek uykuluyken de kabul etmiyor. Yani ideali aslında bebek için böyle keyifli aktivite yaptığınız bir zamanmış gibi düşünerekten bebeğin en keyfinin yerinde olduğu zamanları tercih edelim diyoruz. Ondan sonrasında zaten e, bazen ilk birkaç hafta bu süreci ayarlamak çok kolay olmayabiliyor ama deneme yanılma yöntemiyle sonrasında ideal süreci bulacaksınız.
Peki, e, ek gıdaya iki öğünle baş, iki öğünle devam ediyoruz. Toplamda iki çay bardağı diyoruz. Kesinlikle zorlamıyoruz. Peki neler ekleyeceğiz? altıncı ay itibariyle şu içinde bulunduğumuz mevsimde artık işte elma, armut, e, avokado, kayısı, şeftaliyi vermiştik. Kavun, karpuz mutlaka tattırabilirsiniz. Yine kırmızı mürdüm eriği altıncı ayın sonuna doğru böyle e, olgun olanlar, lezzetli olanları deneyebilirsiniz. Sebzelerde artık aylık sınırlarımız yok çok uzun zamandır. Yani altıncı ay sebzesi, yedinci ay sebzesi kısmını geçtik. Sebzede temel olarak da domates, bakla, patlıcan hariç tüm mevsim sebzelerine başlayabilirsiniz. Sadece domates, bakla, patlıcanı alerjenitesi ve patlıcan özellikle besin değerinin olmaması nedeniyle tercih etmiyoruz ilk bir yaşta. Sebze püresi hazırlarken mutlaka ve mutlaka içine zeytinyağı koyalım diyoruz. Nasıl bir zeytinyağı? Sızma zeytinyağı olursa sızma, soğuk sıkım zeytinyağı, asitesi ayarlanmış zeytinyağlarını kullanabilirsiniz. Ee, yoğurt verebiliriz. Labne, lor, çökelek gibi peynir çeşitleri altıncı ayda başlanabilir. Yine en önemlilerden birisi demir ve B on iki içeriği çok yüksek olduğu için mutlaka et başlıyoruz. Kırmızı eti biz altıncı ay itibariyle artık temel beslenme içine katıyoruz ek gıdanın içine. Ee, kuzu eti tercihimiz neden? Kuzu çünkü çok daha az ilaca maruz kalan bir hayvan olduğu için kuzu etiyle, yağsız kuzu etiyle başlayabilirsiniz. Ee, buradaki miktar şöyle olmalı. Bir kuşbaşı et büyüklüğünde kuzu eti ya da üç kez çekilmiş kuzu kıyması haftanın üç dört günü yiyeceklerine, e, sebze pürelerine katabiliriz. Nasıl verelim? Eğer et olarak vereceksek haşlayıp sonra ince ince tif tif kıyarsanız o zaten kıymaya göre bile daha az pütürlü olacak. Onu sebze pürelerine katabiliriz ya da normal üç kez çekilmiş kıymayı yine suda pişirip de verebilirsiniz. İlik suyu kullanabilirsiniz. Özellikle Kurban Bayramı'ndan çıktı, birçok evde hazırlanmıştır ilik suları. Ben ilik suyunda mutlaka şunu da tercih ediyorum. İçerisinde kök sebzelerinde olması lezzetini arttırıyor. Çünkü biz bebeklerde çok fazla ek gıda başladığımızda tabii direkt baharat başlayamıyoruz, tuz kullanamadığımız için bir şeylerle tatlandırmak gerekli. Özellikle ilik suyu hazırlarken içine kereviz, havuç, soğan gibi kök sebzeler koyarsanız, ocaktan almadan bir yarım saat öncesinde defne yaprağı, taze kekik suyun içine atıp sonra alırsanız onları çok daha lezzetli olacaktır. İlk başladığımız tahıl altıncı ayda irmik ve pirinç.
Ben ekstra bir e, bebek irmiği önermiyorum. Normal zaten irmik çok ince çekilmiş olduğu için normal irmik kullanılabilir. Pirinci de mutlaka kullanmadan öncesinde ya ılık suda bekletirseniz, nişastasını almış bir şekilde kullanırsanız çok daha sağlıklı olacaktır. Yine tarhana ve yoğurt çorbası altıncı ayda başlanabilir. Tarhananın özelliği, ev yapımı tarhanayı tercih ederiz. Acısız olursa anneannelerin, babaannelerin yaptığı tarhanayı deneyebilirsiniz. Ve su altıncı ayda su miktarlarını biraz daha artırıyoruz. Günlük otuz ila yüz cc arasında mutlaka alsın diyoruz. altıncı ay beslenmemizi genellikle bu şekilde başlatıyoruz. Burada tabii e, gıdaları verirken birbiriyle uyumlu şeyleri birleştirmeniz çok önemli. Mesela birkaç sebzeyi denediniz. İşte nasıl bir şey pişireceğiz? Kendinize yemek yapıyormuşuz, yemek yapıyormuşsunuz gibi düşünün ve kendi yemeğinizi tuzsuz ve salçasız halde hazırladığınızı düşünün. Mesela bir bezelye yemeği bebeğe de yapabiliriz. İşte soğanlı koyabilirsiniz, patatesini rendeleyebilirsiniz, havuç rendeleyebilirsiniz. Bezelyeleri pişirdikten sonra ezerekten verirsiniz. Yine içine kıymanız, kıymasını koyduğunuzda çok bizimkine benzeyen bir yemek oluyor. Normal salça kullanamayız ama kapya biberi e, kaynatıp daha sonrasında blenderdan geçirip püre haline getirip ondan sonra onları böyle buz poşetlerine koyarsanız tek kullanımlık şekilde onlar bebek salçası dediğimiz şeyler bizim kapya biber aslında. Onları kullanabilirsiniz. Çok da lezzetli oluyor. Ben sürekli kullanıyorum. Çok da e, keyif alıyor benim oğlum onun lezzetinden. Bunlar denilebilir. yedinci aya geçtiğimizde ek gıdaları tabii her ay çeşitlendiriyoruz. yedinci ayda neler ekliyoruz? yedinci ayda artık tereyağını ekliyoruz süt ürünlerinin içerisine. Soğan, sarımsak eğer o zamana kadar kullanmadıysanız mutlaka başlayalım diyoruz. Alerjik bir bebek değilse ben yedinci ay itibariyle nane, kekik, kimyon ve tarçını yavaş yavaş eklemeye başlıyorum. Ama tabii burada en önemli şey, biz burada genel beslenmeyi anlatıyoruz. Mutlaka bebek özelinde değişen şeyler vardır. Mutlaka kendi hekimlerinize danışaraktan bunları ekleyelim. Mercimek, bakliyatların ilk başlandığı zaman yedinci ay itibariyle mercimekle başlayalım istiyoruz. Kimyonla pişirirseniz mercimeği gaz yapma olasılığı çok çok azalır. Yine bir gün önceden suda bekletmek bebeği rahatsız etme ihtimalini önler. Hangi mercimek? Hem sarı hem kırmızı hem yeşil mercimeği kullanabilirsiniz. Hurma yine başlanabilir. Hurma benim çok sevdiğim gıdalardan birisi. Neden? Hani direkt hurma olarak veriyor musunuz derseniz ben neredeyse hiç vermiyorum oğluma direkt hurma olarak. Bu Medine hurmalarından bahsediyorum ama işte kek yapacaksam, e, bisküvi yapacaksam, bir şeyleri tatlandırmak istiyorsam hurmanın o tadı suda e, bekletip sonrasında kabuğunu alıyorum. Sonra ezerekten, çekirdeğini çıkartıp ezerekten bir şeyleri tatlandırmak için çok keyif verici oluyor bence. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. E, ben hiç pekmez kullanmadım. Halen daha da kullanmıyorum. İlla bir pekmez kullanması kullanılacaksa soğuk sıkım pekmez olmalı. Yani kaynatılaraktan yapılmamış. Çünkü meyveyi kaynatarak yaptığımız zaman hem bir besin değeri azalıyor hem de şeker yandığı için bizim çok istediğimiz e, bir durum değil. Kanserojen etkisi yüksek olan bir durum ortaya çıkıyor. O yüzden soğuk sıkım pekmez kullanılabilir ama direkt böyle kaşıkla vermek için değil. Yine dediğim gibi bir şeyleri tatlandırmak için. Yani biz neye şeker koyuyorsak, rafine şekeri, işte bir şeyleri pişirirken aynı şekilde bebeği de o muhallebi pişirirken, kek pişirirken yine bunları kullanabilirsiniz. Ben daha çok evde ya hurma ya da elma suyu konsantresi tercih ediyorum. Çok daha e, sağlıklı olduğu için çok da tadı da güzel oluyor. Bence deneyebilirsiniz. yedinci ay itibariyle bakliyatları da dediğim gibi geçtikten sonra sekizinci ayda artık yavaş yavaş balığa geçiyoruz. Yani etleri çeşitlendiriyoruz. Balığa geçiyoruz. Tavuk, beyaz ete başlayabilirsiniz. Bakliyatları yedinci ay itibariyle başlamıştık. Artık sekizinci ayda bakliyatların içerisinden e, bulgur, nohut, fasulye, börülce, kuru barbunya, bunların hepsini kullanabilirsiniz. Ama bunları yemek şeklinde değil de hani bir nohut yemeği ya da kuru fasulye yapmak gibi değil, sebze yemeklerine ekleyerekten yapalım diyoruz. E, bunlar kullanılabilecek şeyler. Yine kuru yemişlerden cevize başlıyoruz biz sekizinci ay itibariyle. Nasıl verelim? Ya rendeleyerekten ya da cevizi ezerekten un haline getirip onu hem yaptığınız bir yemeğe bile koyabilirsiniz, hem bir yumurtanın içine koyabilirsiniz. Mutlaka başlıyoruz. Bu arada şöyle bir e, yumurta deyince ben onu unuttum. altıncı ay itibariyle mutlaka yumurtanın sarısına da başlıyoruz. Hani onu ekleyeyim. Ama iyi pişmiş olaraktan başlıyoruz ve e, çeyreğin yarısıyla yumurta sarısına başlayıp sonrasında bebek istedikçe arttırıyoruz. Yine sekizinci ay başında mutlaka tam buğday unu, yulaf unu, keçi boynuzu unu gibi un çeşitlerini de ekleyelim. Tahıllarımızı arttıralım. Bazı bebeklerde eğer kabızlık görmüyorsak, süreç çok yolunda gidiyorsa yedinci ay itibariyle de eklenilebilir. Bazen değişkenlik yapıyoruz, irmiği çıkartıyoruz, onu koyuyoruz gibi. Bunlar tabii bebek özelinde ve tarif özelinde değişebilecek şeyler. Ee, ben çoğunlukla keçi boynuzu unu kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü böyle birazcık da kakao gibi de bir tadı var. Özellikle zaman zaman muhallebi gibi bir şey yapacaksam e, keçi boynuzunu ununu pişirmek hakikaten puding gibi oluyor. Aklınızda bulunsun. Ya da bir pankek yapacaksam yine keçi boynuzu unuyla daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Bunları kullanabiliriz.
Artık sekizinci aya geldiğimizde bebeklerin finger foods dediğimiz parçalı şekilde de tüketmesini istiyoruz. Yani, e, bir omlet yaptığınızda ya da bir çırpılmış yumurta gibi yapabilirsiniz bunu. Bir köfteyi, bir mücveri küçük parçalara ayırdığınız zaman bebek onu ağzına atıp yiyebilir. Hem siz destekleyebilirsiniz hem de onun önüne küçük parçalar halinde koyup da kendisinin de yemesini destekleyin. Dokuzuncu aya geldiğimizde ise artık öğün sayılarını değiştiriyoruz. Temel ve temel öğünleri ek gıdayla oluşturuyoruz. Ne gibi? Sabah kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği gibi. Yani artık anne sütü alan bir bebekte de mama alan bir bebekte de günün yüzde ellisi anne sütü ya da mama ile geçecekse geri kalan yüzde ellisinin de, e, ek gıdayla geçeceği döneme giriyoruz. Dokuzuncu ay geldiğinde temel olaraktan artık birçok şeyi yiyebilecek durumda bebeğimiz. Sadece bir yaş yasakları olmasını istiyoruz bebeğin. Bir yaş yasakları dışında her şeyi tüketsin istiyoruz. Nedir o bir yaş yasakları? Bazılarının daha erken başlamakla birlikte genel bir yaş yasaklarımız inek sütü, bal, yumurta beyazı, salça, tuz, şeker, çilek gibi kırmızı meyveler ya da orman meyveleri, işte ahududu, frambuaz, böğürtlen, e, kivi, sakatatlar, konserve gıdalar, dışarıdan alınmış paketli gıdalar. Bunların hiçbirisinin bir yaşına kadar tüketilmesini istemiyoruz. Birçoğunun zaten mümkünse hiç tüketilmesi istemiyoruz. Paketli gıdaların, şekerli şeylerin, aşırı tuzlu gıdaların gibi. Ama dokuzuncu ayda artık bunlar dışında hepsini tüketebiliyoruz. Eğer hiçbir alerjik reaksiyon görmüyorsak onuncu ay itibariyle artık yumurta beyazı ve domatesi deneyebilirsiniz. Yumurtanın beyazını da yine üç gün kuralıyla beslenmeye katıyoruz. Ve domatesi de yemeklerin içine koyaraktan, şimdi özellikle yaz dönemi anneler denk geldiği zaman normal kendinize pişirir gibi tuzunu eklemeden normal kendinize yaptığınız yemeği bebeğinize aslında tuz eklemeden verebilirsiniz. Ve bir yaşa geldiği, gelene kadar artık bu şekilde devam ediyoruz beslenmeye. Bir yaşa geldiğimizde ise anne sütü de alsa, formül mama da alsa artık ağırlık ek gıda olmak zorunda. Çünkü besleyicilik değişmiş durumda. Artık anne sütünün besleyiciliği bebeğin büyümesini karşılayacak düzeyde değil. Formül mamayla sürekli beslensin istemiyoruz. Mama alan bebeklerde günde sabah kalkınca ve akşam yatarken formül mamayla bir yaş sonrası devam etmesi yeterli. Yine anne sütü alan bebeklerde de eğer beslenmeyi bozmuyorsa, yani bebeğin iştahını etkilemiyorsa çok karışmamakla birlikte günde iki üç emzirme yeterli. Zaten çok daha sık emzirme, yani annenin sütünün de o hızla oluşamayacağı için günde ortalama üç emzirme bizim için yeterli diyoruz.
Bir yaştan sonrasında inek sütü çok e, halen daha gündemde bir konu. İnek sütü verelim mi, başlayalım mı, nasıl verelim? Biz zaten altıncı ay itibariyle fermente formlarını başlamış oluyoruz. Yani yoğurt gibi, peynir gibi formları. Yine sekizinci ay itibariyle bebekler evinizde kullanılıyorsa, bebeğiniz de kabul ederse kefir kullanabilirsiniz. Fakat bir yaşından sonrasında direkt süt tüketimini hala istemiyoruz. Mümkün oldukça sütün direkt bardağa konulup, biberona konulup tüketilmesi istemiyoruz. Neden? Sindirimsel olarak da bağırsak için kolay sindirilebilen bir ürün değil hayvansal sütler. Ee, besleyiciliği düşük, probiyotik, prebiyotik içeriği yok. O yüzden de fermente formlarla devam edelim istiyoruz. Yoğurt, peynir, kefir gibi formlarıyla. Fakat içine süt giren, işte krep yaptığınız, pankek yaptığınız, bu tarz süt giren o gıdaları, tarifleri kullanabilirsiniz bir yaştan sonra eğer hekiminiz uygun görüyorsa. Yine direkt şeker tüketimi önermemekle birlikte bir yaşından sonra az miktarda tuz tüketimi başlanabilir. Artık bebek bir yaştan sonrasında sizin sofrada tükettiğiniz gıdaları onun için özel bir şey e, başlamadan tüketebilir. Fakat neye dikkat ediyoruz? Sadece tuz miktarını doğru ayarlayalım. Ben genellikle kaya tuzu ya da böyle Himalaya tuzu gibi parçalı tuzlar öneririm. Onları kullanalım derim. İyotlu tuz tercih ediyorum genel olarak da. Evet. Beslenmedeki temel bir yaşa kadarki temel beslenmemiz bu şekilde oluyor. Buna ek olaraktan ilk bir yaşta tabii ki de bebeklerin bazı desteklere ihtiyacı var. Ne gibi? Doğumdan itibaren mutlaka bebeğe D vitamini başlıyoruz. Bir yaşa kadar da kesintisiz devam ediyoruz. Ve dördüncü ay itibariyle zamanda doğan bebeklerde dördüncü ay, prematüre doğanlarda ise e, ikinci ay itibariyle demir desteğine başlıyoruz. Halk arasında kan ilacı diye de bilinir. Oradaki demirin sebebi kansızlığı, evet fizyolojik bir kansızlık süreci bekliyoruz bebeklerde ve günlük alması gereken demir miktarını takviye ediyoruz. O yüzden daha öncesinden genellikle bir kan tahlili görülmesine gerek yoktur. Bebekte aşırı bir kansızlık düşünülmüyorsa, ama demiri de D vitamini de bir yaşa kadar düzenli bir şekilde kullanın diyoruz. Ve dokuz on iki ay arasında mutlaka ayrıntılı kan sayımı, kan tahlillerini yaptırtıyoruz. Her şey normalse kesiyoruz. Ee, balık sekizinci ay itibariyle beslenmeye katalım dedik. Dip balığı olmayan balıkları öneriyoruz. Yine annenin de gebeliğinde tüketebildiği gibi. Hatta içeriğinde en zengin omega içeren balıklar hamsi, istavrit gibi küçük balıklar. Yine somonu, palamutu da verebilirsiniz bebeğinize. iki yaşına geldiğinde eğer bebek haftada bir iki porsiyon balık tüketmiyorsa mutlaka balık yağı takviyesini doktorunuza danışaraktan başlayalım diyoruz. bir iki yaş arasında doktor önerisiyle başlanması gerekir. Her bebekte başlamıyoruz. Çünkü bazen balık yağının da aşırı tüketimini istemiyoruz. Fakat <clears throat> iki yaştan sonra tüketmiyorsa mutlaka rutinde başlarız. Evet, bir taraftan da eğer sorular varsa soruları da alayım. Bunun dışında <clears throat> bizim için aşılar çok çok önemli. Özellikle, e, devletin aşılarının zaten kesintisiz yapılmasını istiyoruz ama devletin aşılaması dışında iki tane de özel aşımız var. Bir tanesi rotavirüs aşısı, bir tanesi de meningokok aşısı. Rotavirüs aşısı iki ila üç buçuk ay arasında başlanan, e, rotavirüs bir ishal virüsüdür. Çok sık görülen bir ishal virüsüdür. O yüzden buna karşı koruma sağlamak için başlanılan iki dozluk bir aşıdır. Damla şeklinde ağızdan uygulanır. Üç buçuk ayı geçtiyse, yani bebek on dört hafta artı beş gün geçtiyse artık o aşılama başlanamaz. O yüzden ilk üç buçuk ayda mutlaka karar verilmiş olması gerekir. Öneriyor muyum? Evet, öneriyorum. Kendi oğluma da zaten zamanında yaptırdım. Bir diğeri de meningokok aşısıdır. Menenjit aşısı diye halk arasında geçer ama menenjit bir hastalık adı. Menenjit yapan birçok etken var. Bunların hepsinden <clears throat> bir aşıyla korunmak, kurtulmak çok mümkün değil. Sadece dünyada üç tane sık görülen menenjit etkeninin aşısı var. Bunlardan ikisini artık devlet karşılıyor. Karma aşıların içerisinde oluyorsunuz. Sadece bu üçüncüsü, yani meningokok e, menenjitin aşısı halen daha ülkemizde ücrete tabi bir aşı. İkinci aydan itibaren başlanabilir. Üst yaş sınırı yok. Her yaş grubunda yapılabilir. Sadece yaş gruplarına göre doz şeması değiştiği için ne zaman karar verirseniz verin mutlaka çocuk doktorunuzla birlikte bir aşı şeması oluşturmanız gerekiyor. O aşı şemasıyla birlikte yapılmasını öneriyoruz. Evet. Şimdi bebek beslenmesi, temel beslenmeye dair anlatacağım şeyler bunlar ilk etapta. Sizin aklınıza gelen, sormak istediğiniz şeyler varsa soruları da alabilirim tabii ki. Bu süreçte bu ek gıdayı geçerken eğer bir e, bebekte bir süt protein alerjisi, besin alerjisi varsa bazen bu başladığımız şeyler değişkenlik gösterebiliyor. Özellikle anne sütü alan, protein süt alerjisiyle takip edilen bebeklerde anne diyete girdiği için ilk etapta da bir gıdayı denerken anneden denemeye başlıyoruz. Önce anneye denetiyoruz. Herhangi bir reaksiyon gelişmezse sonrasında bebeğe denetiyoruz. Ama anne sütü almayan, alerji mamasıyla beslenen bebeklerde de bebeğin takipleri çok önemli. Yani her bebekte aynı dönemde aynı şekilde başlamıyoruz gıdalara. O yüzden de özellikle alerjik bebeklerinde doktor kontrolünde ek gıda sürecine başlaması bizim için önemli.
Evet, sanırım gelen herhangi bir sorumuz yok şimdilik. Peki, o zaman ben bu haftalık ek gıda eğitimimizi burada sonlandırıyorum. Çok çok teşekkür ediyorum herkese katıldığı için. Görüşmek üzere. İki hafta sonrasında tekrar birlikte olacağız.